Altın borcun varsa gidip kendin verseydin. Yaşlı kadını niye yoruyorsun?
Yahu küsüm, kavgalıyım Neriman'la diyorum sana, gideyim de ağzını mı yırtayım?
Gün arkadaşınla küsmeseydin. Huysuzsun.
Hadi, hadi, hadi git. Karnını doyurmayı da unutma. Kısırı pek güzeldir o gudubetin. Hadi, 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 hadi güle güle. Alo? Ee, Beliz, kızım ben müsaitim artık. Gelebilirsin. Tamam.
Teşekkürler tekrar.
Başına neler geldi farkında mısın? Senin o ısrarla koruduğun seni bir kere bile korumadı. Bence bunu biraz düşün.
Savcıya verdiğin sözü tut. Herkes için en iyisi bu. İnsan anlamıyor. Durup düzeltebilirim bir şeyleri sanıyor ama bazen bazı şeylerin düzelmesi için savaşmak değil de kaçmak gerekiyor. Her şey bunu gösteriyorsa, insan gitmesi gerektiğini anladıysa gitmeli.
Bence gitme. Burada olursan en azından yani başına bir şey gelirse engel olacak birileri olur.
Kendim hallederim, sağ ol.
Ya çok geç olursa? Sen kendin söyledin. Daha karar verdiğin anda bir şeyler oluyor.
Bundan sonra her şey babam için. Ben zaten o burada iyi bakılıyor, iyileşiyor diye duruyordum. Artık beni bu şehre bağlayan bir şey kalmadı.
Annenin mezarı. Ben yani ziyaret ettikçe ona da bakarım. Güçlü de bakar. Sonuçta borçlu sayılır sana. Eve nasıl gideceksiniz? Yani babanla.
Seviyorlar babamı burada. Yardım ederler, taksiyle gideriz.
Peki.
Yine de sağ ol.
Ben geldim.
Aa, niye erken geldin sen?
E, aklım kaldı sizde. Herkes nerede? Ne bu? Düğünde sahneye çıkmayacaksın inşallah.
Bilmem. Böyle bir eski günler geldi aklıma. Ne var ne yok diye bir bakayım dedim elbiselere.
Eğer düğünde gölgede kalacağım diye endişeleniyorsan açıkça söylüyorum, imkansız.
Sen Derin'in annesini gördün mü hiç?
Yo. Yani eski fotoğraflardan filan. Eskiden güzelmiş ama. Sen buna mı takıldın?
Yok aslında. Eğer düğüne gelirse en çok fotoğraflarımız onunla olacak yan yana.
Ne demek gelirse?
Belki gelmeyecekmiş.
Yok artık.
Baban öyle söyledi. Sen Derin'in annesiyle baban arasında bir şey biliyor musun?
Ne gibi?
Ya ne bileyim, bir husumet falan.
Yo, ne oldu ki?
Bilmiyorum. Ne zaman Derin'in annesinin konusu açılsa babanın cinleri tepesine çıkıyor. Çok merak ediyorum ne olmuş.
Derinden ne haber? Haber var mı?
Çıktı o.
Ne? Nasıl? Ya annesini soracağını bunu anlatsana, manyak mısın?
Buradaki gibi olmaz tabii ama uğraşacağız baba. Biz birlikte olduktan sonra her şeyin üstesinden geliriz. Hem sen el kadar kıza nasıl baktın? Annesiz nasıl büyüttün beni? Ben de sana öyle bakacağım. İyileştireceğim. Hem artık bak ziyaret saati falan da yok. yedi yirmi dört birlikteyiz. Eskisi gibi. Sevinmedin mi yoksa? Ha?
O.
Oktay.
Sen düşünme bunları. Sadece iyi ol, tamam mı?
Oktay. O beni.
Hemen oradan çık. Sakın sabrımı deneme.
Savaş! Savaş!
Meryem, başhekim seninle görüşmek istedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.